Selamlar, ben Yakın Kampüs'ten Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir SketchUp dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde göreceğimiz araç Sandbox aracı. Sandbox aracı daha çok arazi modelleme için kullanılıyor ama kabuk tasarımında ya da organik formlar diyeyim daha çok. Organik tasarımlarda organik formlar oluştururken ya da organik yüzeyler oluşturmada kullanıldığını söyleyebilirim. Ama bu organik yüzeyler arasında en yaygın olanı yine tabii topografya modelleme, arazi modelleme. Hemen başlayalım. Şimdi Sandbox aracını üstteki menüde boş bir yere sağ tıklayıp gelip burada Sandbox'ı aktif edebiliriz. Aktif ettikten sonra kendisi gelip yerleşiyor zaten. Gelip bunu kaydırabiliriz. Dışarıya da alabiliriz. Örneğin yanındaki noktalara basılı tutup dışarı da alabiliriz. Basılı tutup tekrar üstteki menüde yerleştiriyorum. Getirip alta aldım. Evet, hemen başlayalım. Sandbox'ı kullanmanın iki yolu var. Bir kendi çizdiğimiz izoipslerle bunu oluşturmak. Bir de bir gridal düzen oluşturup, gridal bir yüzey oluşturup o yüzeyi şekillendirmek. Hemen ilkiyle başlayalım. Gelip burada kalem aracının yanında, line aracının yanında yer alan oka basıp freehand aracını çalıştırıyorum. Freehand aracıyla serbest elle ilk izoipsimi oluşturdum. Daha sonra gelip ikincisini oluşturuyorum. Sonra gelip üçüncüyü ve dördüncüyü de oluşturup izoips oluşumunu bitiriyorum. Bu izoipslerin şekilleri tamamen benim tercihime kalmış bir durum. Daha sonra gelip bu izoips diyeceğim artık bu freehand'de oluşturduğum çizgiye. Bu izoipsi seçip bir yükseklik veriyorum. Burada da kodlar arasındaki geçişin nasıl olmasını istiyorsak onu belirleyebiliyoruz. Geldim ikinci izoipse de, daha doğrusu üçüncü izoipse de 200 yükseklikte olsun dedim. Ve sonuncuya da 300 yükseklikte olsun dedim. Biraz daha belirgin olması için bu ortadakini biraz daha göze çarpacak şekilde yükselttim. Şimdi yaptığım işlem şu. Gelip bütün izoipsleri seçiyorum ve burada ilk sırada Sandbox aracını aktif ettiğimde o gelen küçük menüde ilk sırada yer alan From Contour aracıyla bunlara gördüğünüz gibi bir yüzey oluşturmuş olduk. Ctrl Z ile geri alıyorum. Şimdi bütün izoipsleri tekrar seçeyim. S'ye basıp Scale aracını çalıştırdım. Bunu biraz daha uzatıyorum. Hatta buraya doğru biraz daha yayayım. Daha sonra tekrar geldim, izoipsleri seçtim ve From Contour diyerek böylelikle ilk yöntemle arazimizi ya da organik yüzeyimizi nasıl oluşturabileceğimizi gördük. Şimdi ikinci yöntemle birlikte başka şeylere de değineceğiz. O yüzden bunları seçip sildim. Dediğim gibi ikinci yöntem bir gridal düzen oluşturmaktı. İkinci sırada yer alan From Scratch aracını aldım ve çalışma mantığı temel olarak şu. Bir başlangıç noktası seçip bunun X ve Y kenarını belirliyoruz diyebiliriz. Şu an X kenarındaki değeri belirledim. İlk başta kabaca nasıl çalıştığını göstereyim. Daha sonra Y'deki uzamını belirliyorum, doğrultusunu belirliyorum ya da ölçüsünü, büyüklüğünü. Tıkladığım anda böylelikle bir gridal düzen oluşturacak. Şimdi Ctrl Z ile geri aldım. Bunu bir daha yapalım.
Geldim burada From Scratch aracını aldım. Bir başlangıç noktası seçtim. Sağ altta length kısmında görüyorsunuz zaten bir ölçü belirleyebiliriz. Geldim tıkladım ve ölçülü bir şekilde bunu oluşturabilirim. Bu oluşan gridler kaça kaçlık gridler? Hemen buna bir ölçüyle kontrol edelim. Geldim 300'e 300'lük gridler olduğunu görüyorum. Bu gridleri değiştiremez miyiz? Bunu da değiştirebiliriz. Tekrar yapıyorum. Geldim From Scratch aracını aldım. Bakın çizmeye başlamadan önce sağ altta grid spacing diye bir değer var. Burada o gridlerin, o karelerin kenarlarının ya da o gridlerin kaça kaçlık olması gerektiğini belirtebiliyoruz. Şu an az önce ölçtüm 300'dü çünkü default olarak gelen 300'lük bir değer vardı. Ben istiyorum ki 500'e 500'lük gridler oluşsun. O yüzden 500 yazdım ve bir dediğim gibi x ekseninde ve y ekseninde bir doğrultu belirledim. Artık bu gridlerimin 500'e 500'lük olduğunu görüyorum. Çizerken siz de fark etmişsinizdir. Bunu sadece bu eksende değil, aynı zamanda düşey eksende de oluşturabiliriz. Dediğim gibi bu da kabuk tasarımında bize yardımcı olan araçlardan. Peki bu gridlerle ne yapabiliriz? Bunları nasıl değerlendireceğiz? Buna değineceğim. Gelip select aracını aldım. Seçim aracını alıp bu yüzeye çift tıklayarak grubun içerisine girdim. Bu bir grup olarak bize verildi. Daha sonra 3. sırada yer alan aracımla, Smooth aracımla gelip bu gridlere bu şekilde yükseklikler verebiliyoruz. Hatta çukurlar oluşturabiliriz. Farkındaysanız bu smooth aracının da bir fırça gibi hareket ediyor. Bu fırçanın boyutu diyeyim ya da bu smooth'un çapı diyeyim. Smooth'un etki ettiği alanın çapını da değiştirebiliyoruz. Sağ altta 1000 santimlik bir alana etki ettiğini söylüyor. Ben bunun daha büyük olmasını istiyorum. O yüzden 2000 yazıp Enter'a bastığımda bu smooth'un etki ettiği çapı büyütmüş oluyorum. Ve böylece daha yumuşak, daha organik dokunuşlar yapabiliyorum küçük alanlardan ziyade. Daha da büyük bir alana müdahale edeceksem o zaman bu smooth'un çapını daha da büyütürdüm. Dediğim gibi bu şekilde organik formlar oluşturabiliriz. Sağ altta da değerleri var. Değerlere göre de hareket edebiliriz. Şimdi bu gridler haricinde daha detaylı, daha ince dokunuşlar yapmak istiyorum. Daha hassas dokunuşlar yapmak istiyorum. Bunun radyüsü küçülterek de elde edeceğim bir şey değil. Burada Add Detail diye bir seçenek var. Gelip hepsini seçip bunları detay ekleyebilirim. Detaydan kastı şu, bu gridlere bir köşegen atıyor. Böylelikle o köşegenlerden de hareket ettirme imkanına sahip oluyoruz. Yani biz bütün köşelerden ve kenarlardan hareket ettirebiliyorken dört köşeden ve dört kenardan artık araya bir köşegen atıyor ve böylelikle o köşegeni tutarak da daha hassas müdahaleler yapabiliriz. Tekrar Smooth aracını aldım ve gelip bu şekilde müdahalelerde bulunabilirim.
Buna bir kere daha detay ekleyebiliriz. Yani sadece tek seferlik değil bu. Bir daha seçip bir daha Add Detail tuşuna basarsam yine çizgiler atarak bu modeli daha da detaylandıracaktır. Dediğim gibi modelin büyüklüğüne ya da bilgisayarın performansına göre sol altta yüzde kaç etki ettiğini gösterebilir. Böyle donmalar, takılmalar oluyormuş gibi gözükebilir ama biraz beklerseniz etki ettiğini göreceksiniz siz de. Evet, gördüğünüz gibi artık daha detaylı bir hale gelmiş oldu. Şimdi modeli bu kadar organik hale getirdik ama hala poligon gibi çalışıyor. Yani böyle kırık kırık köşeli gibi. Tam o organik yapıya sahip değil. Bunu da şu şekilde sağlıyoruz. Dışarıya çift tıklayarak gruptan çıktım. Bu grubu ya da modeli seçtim. Buna sağ tıklayıp Soft and Smooth Edge diye bir seçenek var. Aynısı Default Tray'de de yer alıyor. Soft and Smooth Edge'i seçtim. Ve böylelikle bize burada bir yumuşatma değeri, bir parametresi çıktı diyebiliriz. Şimdi bu yumuşatma parametresi ileriye doğru ittiğimde bakın o köşeli yerlerin, geometrik yerlerin yumuşadığını görüyoruz. Sonuna kadar götüreyim. Bir de böyle tam köşeli olmayan yerlerde de bu çizgilerin gözükmesini istemiyorum. Yani bu gridlerin gözükmesini istemiyorsam altta Soften Coplanar diye bir aracım var. Bunu aktif edersem hepsinin artık organik bir şekilde gözüktüğünü görebiliriz. Bunu artık istediğim malzemeye atabilirim. Mesela B'ye bastım, B kısa yoluna ve buradan bir yeşilliği bulacağım. O yüzden Landscape'e geldim. Ve artık bu doğal bir malzemeymiş gibi, yeşil dokuymuş gibi çalıştırabiliriz bunu. Peki biz hani topografyayı bu şekilde modelleyebiliriz ya da modelledik. Birebir olmasa da benzer düzlemleri oluşturduk. Bunun üzerine yapıyı nasıl yerleştirebiliriz? Hemen ona değinelim. Geldim sağ tarafa, ölçüsü önemli olmayan bir dikdörtgen oluşturdum. Push and pull'la buna belli bir yükseklik veriyorum. Tekrar kalem aracını aldım. L'ye basarak ortaya bir çizgi attım. Böylelikle basit bir ev kütlemi oluşturmuş oldum. Bunu seçtim, grupladım. Daha sonra bu grubu getirip arazi üzerine yerleştiriyorum. Bu araziye yerleşim önemli bir konu. Bunu tasarlamak da bir problem aslında. Özellikle eğimli araziye yerleşim genel anlamda böyle zorlanılan bir konu. Bir de bu tasarlanan şeyi modellemek de ayrıca bir zorluk katıyor tabii. Şimdi geldim, evi yerleştirdim. Evi belli bir yüksekliğe çekiyorum ve diğer aracım stamp aracımla birlikte stamp aracını seçtim. Araziyi seçiyorum. Evimi seçmiştim. Stamp aracını çalıştırdım. Bunu bu yapı üzerine oturt dediğim anda bakın hemen bir düzlük oluşturacak bu evin zemin oturumuna göre, öyle söyleyeyim. Zemin oturumuna göre hemen bir düzlük oluşturdu. Bunu istediğim kadar yükseltebilirim ya da aşağı indirebilirim. Böylece arazi üzerinde bu tesviye dediğimiz işlemi, yani ne kadar boşaltacağımızı belirlemiş olduk. Şimdi bu şekilde biraz aşağı indirdim. Evimi seçiyorum. M'ye bastım. Mavi eksende onu da biraz aşağı indiriyorum. Ve eğimli arazi üzerine yerleştirmiş oldum.
Gördüğünüz gibi hemen boşluğunu açıyor stamp aracıyla birlikte. Şimdi buna bir de vaziyeti işlemek gerekiyor. Onda da şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın ben top görünüşe geldim. Top görünüşteyken burada bir yol oluşturacağım. Dedim ki buradan başlasınlar. Bu yolun bir offset veriyorum. Move'la da verebilirim. Offset komutuyla da verebilirdim. Line aracını aldım. Buraya doğru gelsin. Burada biraz filletlansın. Devam etsin ve bu fillet'ı seçtim. M ile kontrol tuşuna basıp kopyaladım. Daha sonra gelip rotate aracını aldım ve bunu bu şekilde 90 derece çevirdim. Sonra getirip buraya oturtuyorum. Sonra bu çizgilerimi seçtim. M'ye bastım. Kontrol ile kopyaladım. Çizgilerimi seçip taşıdım. Daha sonra bunları seçtim. Sağ tuşa bastım ve flip along'a gelip bunları kırmızı eksende mirrorladım. Sonra M'ye basıp bunu getirip buraya taşıyorum. Ve böylece bir yüzeyi oluşturmuş oldum. Daha sonra bunları seçtim, grupladım. Make group dedim. Ve getirip arazimin üzerine bırakacağım. Bunu da biraz yukarıya alayım. Arazimi de scale ile biraz büyütüyorum. Tam otursun diye. Hatta evimle birlikte ölçekleyeyim ki o boşlukta oranlı büyüsün. Daha sonra bu grubu seçtim ve drape dersem bu arazi üzerine, böylece o çizdiğim yolun buraya iz düşümünü görüyoruz. Daha sonra buna gelip farklı bir malzeme verebilirim. Örneğin bir taş doku vereyim. Tabii ölçeğini <laughs> biraz büyütmek gerekiyor. Yani toparlamak gerekirse bu sandbox aracını freehand aracıyla çizdiğim çizgileri from contour yardımıyla kendim belirlediğim izoipsleri bir kütleye çevirebilirim. Ya da from scratch'le bir grid düzen oluşturup smooth aracın yardımıyla bunun yükseklikleriyle oynayabilirim. Ya da stamp aracıyla yapımı araziye nasıl oturtacağımı, orayı nasıl dolduracağımı ya da nasıl tesviye edeceğimi belirleyebiliyorum. Daha sonra drape aracıyla çizdiğim bir vaziyet varsa ya da bir çizim varsa bunu arazi üzerine iz düşümünü sağlıyorum. Add detail diyerek de detay ekliyorum. Son olarak bu flip edge'den de bahsetmiş olayım. Bu da küçük yardımcı bir araç. Geldim from scratch aracıyla bir grid düzen oluşturdum. Çift tıklayıp içerisine giriyorum. Buna detay eklemek istiyorum. O yüzden seçip add detail dedim. Ve detay ekleniyor. Daha sonra burada oluşan bu köşegenlerin yönünün değişmesini sağlıyor. Flip edge dersem gelip bunları seçip farklı yönde çalıştırabilirim. Hassas modellemelerde belki işe yarayabilir. Ama benim çok sık kullandığım bir araç değil. Bu köşegenlerin ya da çizgilerin yönünü değiştirerek farklı yönde hacim kazanmasını sağlıyor diyebiliriz.
Evet, sandbox aracı genel olarak böyleydi. Bu derste bahsedeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız bunu yorum kısmında belirtebilirsiniz ve videoya like atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.